Buyurun efendim. Buyurun. Afiyet olsun.
Vay tekne kazıntısı vay. Nereden hatırladın oğlum bunları? Ben hepsini unutmuşum.
Ben hiçbir şey unutmadım abi. Hele senin biriktirdiğin gazoz kapaklarını. İbrahim'in kızlara hediye ettiğini öğrendiğin o günü hatırlıyorum da. Aman aman. Ne kıyamet bir gündü.
O zaman da kızları böyle uyduruk şeylerle kandırıyordu velet.
Bak bak. Gene de kıyamıyoruz sanki.
Bana bak, hiç ağzımı arama. O iş bitti oğlum. Kardeşim. Tamam, ölene kadar da kardeşim. O ayrı. Ama artık bizim İbrahim'le bir şeyleri paylaşmamız çok zor.
Vallahi kendimi çok arada kalmış hissediyorum abi. Hele Bayrı inşaata beni sokacağını duydu. Görüyorsun işte bana da bir tavırlı.
Kulaklarını tıkayacaksın ve işini yapacaksın. Adam gibi adam olana, saygılı olana canım feda. Olmayana da güle güle.
İbrahim'i gayet iyi tanıyorsun abi. Yarın kalkıp da bir partiden adaylığını koyarsa hiç şaşırmam doğrusu.
Kendi bilir.
Sen ne yapsan onu yapar. Bir bu kaldı zaten.
Yolu açık olsun.
E sen bana inanma. Sonra dediydi dersin.